Evet arkadaşlar, Çapraz Koşu'ya hoş geldiniz. Bugün hocalarımla, değerli hocalarımla ben kimim oynuyoruz? Niye gülüyorsun kardeşim?
Bu adam biliyor.
<laughs> Mehmet Bey'den başlayalım. Mehmet Hocam, Sobalıcı.
<clears throat> Ben mi başlıyorum?
Buyurun siz başlayın.
Aynen. 3 soru hakkım var.
3 soru hakkım var.
Tahmin de soru sayılıyor.
Tamam abi.
Aynen.
Başla. Buyurun.
Evet.
Abi şimdi 6 ligi de baz alacağız. 3 hakkım var. Premier Lig mi?
Değil.
Hayır.
Biri gitti.
Bilmiyorum. <laughs> Ben hiç bilmiyorum.
Türkiye Ligi mi?
Hayır.
Değil.
O da gitti.
İkinci soru da gitti. Son hakkın.
Son hakkım. İspanya Ligi mi?
Hayır.
Hayır.
Bitti abi.
Tamam.
Evet. Sıra buyurun efendim.
Türk müyüm?
Türksün.
Türksün.
Türk'üm. Aktif futbol kariyerim devam ediyor.
Devam ediyor, evet.
Süper Lig'de miyim?
Evet. Süper Lig'de Türk aktif bir oyuncu.
Siz bana kolay bir şey yazdınız herhalde ya.
Bitti.
Tamam.
Hakkım bitti. <laughs> Tamam, evet. Sıra bende.
Ben, evet.
Ben Türk müyüm?
Hayır. Şöyle. Sonradan
Aa yok, açıklama artık.
Abi bunu adamınki basit ya. Kim yazdı bunu?
sonradan Türksün olmuşsun.
Oo.
Sonradan mı Türk olmuşum?
Böyle bir cevap yok ki.
Hoca ben 3 lig söyledim
Yapmasan da olur yani bunu.
Var ama.
hoca.
Ama Türk müyümün
İngiltere dedim.
Ama abi ben Türk müyüm sorusu.
cevabı hayır değil. Türk müyün cevabı, Türk müsün cevabının cevabı şey
Türksem yani.
Tamam abi ye, onu bilir abi
Evet değil.
sonradan Türk.
artık ya.
Sonradan Türk olmuş.
Aynen.
Sonradan Türk. Mert Nobre.
Doğru.
Oh.
Doğru.
<laughs>
Yemin ederim.
Bravo.
<laughs>
Bu yazılmaz abi, bu yazılmaz ya. Ben tebrik etmek istemiyorum abi ya.
Fransa'da da o değil ha. O kimdi lan? Ha, Numa yazacaktım ben.
Pascal Nouma. Tamam. Çok.
Nobre yazmışım, yanlış yazmışım.
Zaten üçüncü de bilirdi onu da. Nobre, Aurelio, Pascal
Ne haber?
Tamam
Aurelio
Nouma dedi.
da
diyecektim zaten.
He.
Pascal Nouma Türk değil ama. Türk statüsüne girmeye.
Pascal Nouma Türk değil.
Tüh, Nobre değil ya, Numa yazacaktım.
Bir sayende çünkü.
Neyse. Sen de
Baba, adam kazandı.
Adam kazandı beyler.
Evet.
Devam edelim. Buyurun hocam.
Çok basitti çünkü. Ben soruyorum.
sor abi.
Evet.
Ha, hangi ligden?
Onu sen kendin şey olarak söyleyeceksin abi.
<laughs> Böyle bir soru adı ne diye bu?
Böyle bir soru yok beyefendi.
Hangi ligden?
<laughs>
Hangisi seçeyim?
Adı ne
Böyle bir soru yok beyefendi.
Var böyle karışık.
Sen 6 ligi baz alıp değil.
Premier Lig mi?
Yok.
Forvet mevkisinde mi?
Ayrıca hayır.
Ha, öyle mi?
İspanya Ligi mi?
Hayır.
Yok.
Bitti.
Tamam.
Benim 3 lig kaldı. Ulan hangisini söyledi? Türkiye, İngiltere, İspanya dedim. Fransa Ligi mi?
Hayır.
Yok.
Almanya Ligi mi?
Hayır.
İtalya Ligi mi?
Onu niye soruyorsun?
Doğru.
Zaten belli. Soru hakkın gitti boşuna.
Geçmiş olsun. Evet.
Abi, ya bizse de zaten geri dönecek en azından
Doğru.
Tamam aynen İtalya
İtalya Ligi.
İtalya Ligi'nde
Ligi.
İtalya Ligi'ndesin.
kaldım ben.
Aynen.
Tamam, güzel.
Buyurun hocam.
İtalya Ligi ben bir düşüneyim üzerine.
Şeyde, Galatasaray'da mı oynuyorum?
Yapabilirsin.
Hayır.
Heh, onu soracaktım. Değil.
Üç büyüklerde mi oynuyorum?
Evet.
Evet.
Ha, tamam.
İki bir soru hakkın kaldı.
Ha, Fenerbahçe'de mi oynuyorum?
Hayır.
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 Beşiktaş'ta oynuyorsun. Bir kişi var aklımda.
İtalya Ligi mi benim?
Ben tahmin edeceğim.
Değil.
Fransa.
Değil.
Ne kaldı ki geriye?
Birini sormadın zaten.
Almanya Ligi.
Hayır. Sen en basitini sormadın ki.
Abi 5 artı bilir yani.
Türkiye Ligi.
Evet, geçti ama.
Geçti evet.
3. Ben İtalya Ligi'ndeydim. Futbolcu muyum?
Evet.
İyi.
Antrenör değil yani o anlamda soruyor.
İyiydi.
Abi sen de gülme ya.
Evet. <laughs> Evet.
Futbolcuyum.
Futbolcusu.
Forvet miyim?
Evet.
Evet.
Forvet mi bu?
Çok iyi gidiyorum.
Evet.
Roma'da mı oynuyorum?
<laughs> Bazıları kesmiş.
Hayır.
Tamam. Geçtim.
Roma'da mı?
Roma'da mı oynuyorum dedim.
Hayır.
Geçtim.
Ben de hayır dedim.
Hayır.
Ben Semih Kılıçsoy mu?
Hayır. Yerlisin.
Yerliyim. Aa şu şey, saçları böyle hep edit yapılan. Hatta bu kadro dışı bırakıldı. Tayfun muydu o çocuk?
Hayır o değil. İki bitti. Bir tane kaldı.
Kaybettin sana. Bir hakkın kaldı.
Cenk Tosun'un.
Değil.
Değilsin.
Değil. Anadolu takımlarından mı?
Biraz şöyle yapıştır.
Evet. O.
Trabzonspor o zaman. Orta saha mı?
Hayır.
Hayır.
Geçmiş olsun abi. Buyurun. Hocam devam.
Lukaku.
Hayır.
Roma dediydik ya. Of Mehmet ya. Aha.
<laughs>
Kenan Yıldız.
Hayır.
Hayır.
Hayır. Yerli yabancı sordun mu?
Sormadım.
Sormadım. Vay aptal. <laughs>
Milik.
Değil.
Hayır.
Abi sen takım, öbür takımdan mı git ya?
Üç tane bitti.
Doğru diyor.
Devam et buyurun.
Üç tane gitti. Abi takım çok fazla var ya. Gitmiştir şimdi Cenova'yı falan yazmıştır ya.
Yok yok öyle bir şey yok ya. <laughs> Nerede oynuyor bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok.
Sen üçünü söyledin zaten.
Türk'üm. Kanka kim var başka?
Tamam var abi daha bir sürü Beşiktaş'ta bir sürü Türk var.
Var mı?
Abi
Oğlum kaç sene oldu Beşiktaş'ı takip etmiyoruz artık.
zaten üç tane ayaksız var. Onları saymadım.
Ayaksız.
Sen niye ipucu veriyorsun?
Hayır ben ipucu vermiyorum. Ben belki ters köşe yapıyorum adamı.
Oğlum ipucuya bak benim. Hiç ipucu yok bu arada şu an.
Aynen kardeşim. Kesinlikle ters köşe.
Mevki sorarsan
Yaşlı mı?
Değil.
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 Genç.
Genç.
Kaç sorusu oldu? İki.
Bir daha.
Bir oldu bir.
Bir hakkı kaldı.
İkinci soru soruyorum. Şey mi? Orta saha mı?
Hayır.
Değil.
Defans mı?
Hayır.
Değil. Bitti.
Kaleci o zaman.
Mevkisi defans mı?
Evet.
Evet.
Anadolu Kulübü'nde dedik. Onu sayma, bu soru değil. Çünkü teyit ettim.
Onu kendin teyit ediyorsun da şöyle bir şey diyebilir miyiz?
Diyebilirsin.
Dersi kanka o kadar şeyleri değilsin.
Açması lazım. Biraz açsın yani.
Bir yerden sonra açabilirsin.
Anadolu Kulübü'nde deyince bu şey Anadolu Kulübü'ne kendini fokusluyor.
Focus abi. Focus diyeceğim.
İstanbul Kulübü.
Oynadı diyelim sadece yani. Anadolu Kulübü'nde de oynadı.
Ha evet. Oynadı.
Şu anki mevcut şeyi Anadolu Kulübü'nde değil o zaman.
Yok.
İşte şu ankinde sor mesela.
Sormadın abi.
Sormadım ki.
Şu anki üç büyüklerde mi oynuyor?
Hayır.
Hayır.
Hayır. <clears throat> Ben bile biliyorum düşün yani.
Çağlar Söyüncü.
Hayır.
O zaman bana gel. Ben bir takımı önce bulayım da.
Evet.
Milan'da mı oynuyorum?
Hayır.
Hayır.
Biri bitti. Juventus, Milan, Roma'yı bitirdik.
Güneydoğu'yum.
Napoli'de mi oynuyorum?
Hayır.
Doğru.
Hayır.
Yok değil mi?
Hayır.
O Osimhen miydi o?
<laughs>
O çocuk.
Aynen. Nasıl?
Ha, dün gol attı.
He, Osimhen.
Atalanta'da mı oynuyorum?
Hayır.
Hayır, bitti.
Bitti.
Allah Allah. Nerede oynuyorum oğlum ben ya?
Ben kaleci miyim?
Evet.
Evet.
Tolga Işık.
Tolga mı? Yok Rüştü Reçber.
Hayır, Toygar Işıklı dedi.
Tolga Işıklı mı dedim?
Of, bir de Onur diye bir çocuk vardı. O siz.
Onur Kıvrak o bizde değildi.
Ha, Trabzon'da mıydı?
Trabzon'daydı.
Vallahi bilmiyorum. Ben çıkaracağım bunu. Bilemedim.
Hayır hayır, bilirsin.
Hayır abi tamam bir.
Bilirsin.
Abi dur ya.
Kanka bilmiyorum. Vallahi kalecileri bilmiyorum.
Şu anki mevcut kalecisi kim Beşiktaş'ın?
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun?
Bilmiyorum oğlum. Vallahi bilmiyorum ya.
Ya o zaman sen burada ne iş var?
Ne oğlum ben editörüm lan.
<laughs> Allah Allah.
<laughs> Gerizekalı.
3 oldu değil mi?
Editörüm diyor. Liginde oynuyor dedin.
Bir
Bak soru
Ama
daha.
sor.
Türkiye Ligi'nde oynuyorum dedi.
Ama soru sormadın ki sen.
Tamam dedi ama ona. Evet dedin.
Hayır. Türkiye Ligi'nde oynadı diyorum.
Oynadı dedim.
Aklını karıştırdın, doğru diyor.
Abi sen bir ligi sormadın diyorsun ya.
Abi sen ama şöyle bir şey. Bu oyuncu aktif mi değil mi diye sorma.
Aktif mi değil mi onu sormadın ki sen.
Aktif bir oyuncu değil ki bu.
Aktif mi pasif mi demedin.
Sen Türkiye Ligi'nde oynadı mı diyorsun. Oynadı. Ama şu anda oynuyor mu oynamıyor mu demedin.
He, ama yakın zamanda mı bitirdi?
Duygularınla oynuyor.
Evet.
Kariyeri yakın zamanda bitti, evet.
Defans.
Anadolu takımlarında oynadı.
Defans.
Defans. Mesela şeyi sorabilirsin işte. Üç büyüklerde oynadı mı?
Evet. Oynadı mı?
Onu
Oynadı.
Oynadı.
oynadı. Bitti. Daha bir tane daha sonra.
Sen şimdi düşünürsün. Anadolu takımında da oynadı, üç büyüklerde de oynadı.
Üç büyükler de o.
Ona göre düşün yani.
Hangi takımı da söyle. Sor.
Yakın zamanda da futbolu bıraktı. Daha ne diyeyim yani? Bana da bir tüyo verin anasını satayım ya.
Nasıl oğlum, bir şey demedi ki adam. Yakın zamanda futbolu bıraktı. Üç büyüklerde oynadı Anadolu
Benim forvet.
Stoper.
Stoper'de karar kıldık zaten.
Aynen sen stoper.
Kıldık.
Senin bitti şu anda.
Defans dedik ona, stoper demedik.
Oğlum bir tane takım kaldı saymadın ya.
Roma dedim, Juventus dedim, Milan dedim.
Tamam abi söylemeyin abi.
Inter.
Ha?
Ha, Inter demiş evet.
Yani.
Martinez mi?
Hayır.
Değil.
Değil.
İki oldu.
İkincisi iki oldu.
Forvet. Oğlum Inter'in forveti aklıma gelmiyor ya.
Edin Dzeko. <laughs>
Ben bir düşüneyim. Edin Dzeko diyeyim geçeyim. Sen söyle. <laughs> Ben bir düşüneyim Inter'in forveti.
Tamam.
Abi Beşiktaş'ta aktif oynayan bir kaleci arıyoruz. Yani
Ya bunu bilemiyorsan ben sana diyeyim
Zaten iki kalecisi var.
Ya iki olur ya üç olur zaten.
yani.
Yani üçüncüyü saymıyorum. Üçüncüyü ben de bilmiyorum Beşiktaş'ın üçüncü kalecisini.
Abi Fener'de Trabzon'da Uğurcan var.
Oradan başlarsak bitmez o iş.
<laughs>
Yerli kaleci mi varmış oğlum bir tane daha?
İkisi de yerli Beşiktaş'ın. Beşiktaş'ın şeyi yok ki zaten.
Evet.
bizim yabancı kalecimiz yok.
Yabancı kalecisi yok.
Bizim kalecimiz kim Akman? Beşiktaş'ın kalecisi kim?
Vallahi bilmiyorum ya. Vallahi bilmiyorum ya.
Şu aktif kalecisi kim?
Oğlum bir daha mı söyleyeyim?
Aktif kalecisi Mert Günok.
Aa, Mert Günok Başakşehir değil oğlum en son.
O Beşiktaş'a geldi 2 senedir.
Abi biz kapatalım ya.
Abi bunu ben...
Tabii sen çıkart kanka.
Sen çık abi,
Sen çıkart
Sen
gerçekten çık.
abi.
çıkart.
Ersin.
Oğlum bu kim lan?
<laughs> Ya
Ersin Destanoğlu.
Oğlum Beşiktaş en son 2021'de şampiyon olduğunda kalesinde bu vardı Sergen Yalçın'ın.
hadi git Allah aşkına ya. Ya hadi git ya. Aynen Ersin'e rağmen şampiyon oldular ya. Peki futbol üç büyüklerde mi bitirdi?
Hayır.
Şu an Beşiktaş
Evet mi?
Üç büyüklerde bıraktı.
Öyle mi? Ha doğru.
Üç büyüklerden birinde bıraktı
Evet.
Hayır, hayır.
yani.
Falan gereksiz.
Üç büyüklerden birinde bıraktı.
Fenerbahçe'de mi?
Hayır.
Beşiktaş'ta.
Hayır.
Bitti.
Bitti, bitti.
Galatasaray'da.
Bitti zaten.
Zaten Galatasaray var. O nasıl bilemem ben bunu yakın zamanda kim?
Abi. Bir de bana diyorlar bak Ersin de. Kimden Ersin?
Oğlum diğer forveti kim lan bunun?
Martinez diye oynuyordu. Hakan Çalhanoğlu.
Forvet. Forvet. Vallahi aklıma gelmiyor ya.
Koysan oynar bence Hakan.
He?
Forvet'te oynar yani.
Yakın zaman dediğiniz çok mu yakın zamanda benim bırak?
Abi 3 gün önce. <laughs>
<laughs>
Yani
Abi 1,5 sene 2 sene falan yakın zaman dediğimiz yani.
ha.
2 seneyi geçmedi.
Senin sıran gelmedi. Niye konuşuyorsun?
Ama sen onu düşün kendin. Benim şu anda bana bir forvet kim var? Ya da şöyle mi yapsam ya? Nereli oğlum bu adam ya? Ben bilemeyeceğim ya, Inter'deki forvet aklıma gelmiyor.
Bilirsin oğlum sen düşün.
Bilirsin, bilirsin.
Tam beni yine pas geçelim, sen söyle de ben yine biraz düşüneyim. Stoper.
Stoper.
Galatasaray yakın zamanda futbolu bıraktı.
Emekli oldu.
Bu kadar ya.
Doğru diyor. Allah bunu bilmezsen gerçekten.
Yani stoper Galatasaray.
Bir de bu adam çocukluğunda böyle böyle hiç şey izleyen bir adam yani. Galatasaray maçları.
Ya bunu desem tak bileceksin zaten de.
Evet.
Abi sen sormaya devam et.
Onu demem.
Yani nerede oynadın hani sonuçta şey oldu ya bu adam emekli oldu ya.
Sormaya devam et. Kimle oynadı mesela?
Emekli olmadan önce ne yaptığını devam et. Belki bulursun.
Tandemleri say bakayım, tandemleri. Stoper tandemlerinden git.
Galatasaray stoper tandemleri.
Ha, yani kimlerle oynadı?
He.
Sen aklına kim geliyor mesela öyle sor.
En son Galatasaray'da Türk.
Thomas Ujfalusi mi?
Türk dedik.
Semih Kaya.
Doğru.
Aynen.
Şükür.
Son Şampiyonlar Ligi maçında da çok etkili performans sergiledi.
Ligde değil pardon özür dilerim.
Son dakika golü atan o muydu? Bakıyorum.
Hayır.
Bu sezon 12 gol 7 asisti var.
<laughs> Ya, yuh.
Inter'de.
Ama istatistiklerle gidince daha iyi bilir.
Ya Inter'i hiç takip etmiyorum ya Inter'i.
Ben de takip ediyorum oradan biliyorum. Daha dün baktım.
Siyahi bir topçu sen seversin biliyorsun.
Aynen.
Siyahi
Hatta
Enes
iyidir de.
dedim ki maçı izlerken dedim ki çift forvetin o besle yani her işi yapan yani pasını da atan, golünü de atan.
sever doğru. Bizde ırkçılık değil o. Icardi var yani.
Yıldızı değil ama ikinci görev adamı.
Bu sene mi geldi Inter?
Aynen.
Artık bütün yardımları yapabiliriz. Sıkıntı yok.
Daha yani başka adam yok kanka. Bu sene geldi. Nereden geldi? Almanya'dan geldi. Onu da söyleyeyim. Almanya'dan geldi değil mi?
Soyadı da T ile başlıyor kanka.
Evet.
Almanya'dan geldi.
Benim bildiğim kadarıyla da
Zenci bir arkadaş.
T ile başlıyor soyadı.
siyahi diyelim de.
Almanya'da.
Siyahi aynen.
Siyahi.
İşte soyadı T ile başlıyor artık.
M adı M ile başlıyor, soyadı T ile başlıyor.
Mahmut Tunçer. <laughs>
Benim adım.
Olmayacak.
Bilemedim. Çekiliyor.
Marcus Thuram.
Çek.
Pas.
Abi ya.
Evet arkadaşlar ikinci turla birlikteyiz.
Evet.
Evet, ikinci tur.
Bu sefer oradan başladım.
Bu sefer sen başla.
Bir de bu sefer arkadaşımıza torpil geçtik.
İlk ben başladım.
Kolay sorduk.
Evet.
Şimdi sanki Semika'yı bilemeyen adam bakın.
Bunu da bilemezse bir sonraki bu videoda mikrofon olacak yani.
Ben
<laughs>
<laughs>
<laughs> bence de.
Oynamayacak.
Komik.
Bence de.
Başla abi.
<laughs>
Evet.
Evet.
Evet, senden başlayalım abi. Sor bakalım.
Premier Lig'den mi?
Hayır.
Hayır değil.
Almanya Ligi.
Hayır.
Öyle dedi ama.
İtalya.
Değil.
Bitti.
Evet. Yabancı mıyım?
Yabancısın.
Yabancıyım. <clears throat> Forvet miyim?
Forvetsin.
Forvetim. Yabancı forvet.
Adam ikiledi.
Futbola yabancı.
Aktif oyuncu muyum?
Hayır.
Değilsin.
Değilsin. Değilim. Tamam güzel.
Değilsin.
Değilsin. <laughs> Değil. Buyurun.
Türk müyüm, yabancı mıyım?
Yabancısın.
G.
Onu iki sorudan saydık.
Yok yok. <laughs>
<laughs>
Türk müyüm? Değilsin. Yabancı mıyım?
Yabancı mıyım?
Evet.
Değilsin.
Neysin neyim o zaman?
<laughs> İki soru oldu.
Suriyeliyim diyor. <laughs>
İki soru oldu abi. Bir hakkı kaldı.
Siyasi espri yapma.
Evet.
Öyle değil mi kanka? Türk müyüm, yabancı mıyım?
Siyasi değil.
İki soru sordu.
Bence de. Sen devam et.
Neyse tamam tek soru olarak sayalım.
Buyur. Sana artı bir soru vereceğim.
Türkiye Ligi'nden miyim?
Hayır.
Değil.
Aa.
Yolu hiç düşmezdi zaten onun.
Ha, o derece.
<laughs> O derece.
Messi'yim.
O kadar değil.
Bu kadar da değil.
Aynen Messi kardeşim.
3 bitti.
Kolay deyince öyle deyip dedim.
O yok. O kadar da değil.
O kadar da değil.
O kadar da değil yani.
Buyur abi.
Sor kardeşim.
Buyurun abi.
Yabancı mıyım?
Evet.
Çok iyi.
İptal ediyoruz.
<laughs> Türkiye'de oynadım mı?
Hayır.
Hayır.
Futbolcu muyum?
Evet.
Futbolcu.
Tamam 3. Türkiye'de oynamadım.
Benim yerli mi yabancı mı?
Yabancı.
Yabancıyım.
Türkiye Ligi mi?
İki kelime falan.
Hayır.
Ne kalıyor geri? Fransa Ligi kalıyor.
Hayır.
Ne kalıyor oğlum? Hepsini söyle bakalım.
Düşün bakalım. 5 tane ya. 6 soru sordun.
Ne kaldı?
6 ligimiz var. Bir tanesi hariç 5 lig sordum.
Bir tanesi. Aynen doğru diyor.
Bir lig kaldı geriye. Evet.
İspanya kaldı. İspanya'ymış evet.
Ben yabancıyım ve futbolu yakın zaman bıraktım.
İyi biliyorum.
Forvetim. Yabancıyım, forvetim ve futbolu bıraktım. Türkiye Ligi'nde hiç oynadım mı?
Oynadım.
Oynadım. Güzel. Futbolu bırakmış. Yakın, çok yakın olmayan da olabilir. Futbolu bırakmış forvet, yabancı, Türk. Üç büyüklerde oynadın mı Türkiye'de? Oynamadın mı? Üç büyüklerde.
O üç büyüklerde oynamadı.
Oynamadım.
Trabzon? Trabzon'da mı oynadın?
Hayır. Trabzon'da da oynamadı.
Trabzon'da. Tamam, bitti.
Trabzon'da da oynamadım.
Anadolu.
Ronaldo muyum?
Değilsin.
Değilsin abi.
Ronaldinho muyum?
Değilsin abi.
Değilsin.
Böyle soru sorulmaz.
O soru değil, o tahmin ediyoruz.
Tahmin ediyorum.
Ne var ha?
İki soru sayıldı zaten.
Aktif futbolcu muyum?
Evet.
Hayır.
Bıraktı.
Bıraktı mı?
Bıraktı bıraktı.
Bıraktı.
Yeni bıraktı.
Yeni bıraktı.
Hmm.
Yenice bıraktı yenice.
Yeni bıraktı.
Tamam, doğru lan, doğru.
Yenice maalesef.
Çok yeni.
Çok yeni.
Çok yeni.
Tamam, siz devam edelim. Ben sordum sorumu.
Ben neydim lan? Yabancıydım. Türkiye Ligi'nde oynamadım.
Evet.
Yorum da düşmez herhalde.
Zor.
Aktif de oynuyor.
Evet.
Şimdi soruma geçeyim. Hangi ligde oynuyorum? Başladık ben.
<laughs>
İngiltere Ligi mi?
Hayır.
Hayır.
Fransa Ligi mi?
Hayır.
Hayır. Bitti.
Hayır, daha sormadım üçüncü.
Yok yok, bir tane.
Aa,
Allah sen de.
İtalya Ligi mi?
Hayır.
değil.
Buyurun abi.
Fransa, İtalya, İngiltere.
İspanya Ligi olduğunu zaten kanaat getirdim.
Almanya, İspanya kaldı benim de.
Düşmezdi dedi. Bu şeylerde mi oynuyor? Başat 3 takım var ya. Onlardan birinde mi oynuyor?
Hayır. Hayır.
Başka hangi takım var?
Sen ligi sordun mu? Öğren sordu.
Sordum.
He,
İspanya Ligi ya,
İspanya.
Öğrendim.
İspanya. Ha tamam.
onu anladık zaten. Yabancı dedik zaten. Forvet mi?
Evet.
Güncel oynuyor mu?
Evet. Bitti.
Hayır. İki kere sordum.
Üç takımdan birinde mi dedin ya?
Ha, evet doğru.
Ben Kweke miyim ya?
Hayır.
O oyundan Quake 3 Quake 4.
Değil.
Yok.
Quake.
Güzel tahmin de değilsin.
Kimim oğlum ben? Ya ben onlar, oğlum onlar hepsi birbirine benziyor ya. Zencilerden biriyim muhtemelen ben.
Bilemem.
Bismillah.
Yani sen
Mehmet'i zor tutuyoruz.
Anadolu kulüplerinin klasik Afrika'dan bulduğu fizikli topçulardan biriyim muhtemelen ben de. Forvetlerden.
Yorum yapmak istemiyorsun herhalde.
Yani evet.
ya yapacağım bir şey de yapmak istemiyorum.
<laughs>
Kim var oğlum yakın zamanda futbolu bırakmış? Türkiye'de yabancı.
Mesela şeylerden git.
Çok aşırı yakında değil ama yakın sayılır.
Yani ya aşırı yakın değil de yakın yani. Öyle çok da uzakta değil yani. Birkaç yani bir iki tane takım
Sivasspor'da mı oynadı?
Hayır.
değil.
İlk aklıma geliyor yabancı zenci deyince aklıma geliyor. Çay yok.
Oviçler olsaydı Konyalar.
Son bir soru hakkım var.
Ahmet Oviç.
Ne var?
Skubic.
Ne sorabiliriz? Antalya Spor'da oynadın mı?
Ben tehlikeyim. Tehlikenin kendisi. Eden Hazard.
Evet.
Baktı çünkü.
Vallahi bakmadım.
Bravo.
Nasıl bildin lan?
Baktı şeyde baktı.
Yemin ederim bırakmadım çünkü abi bir de futbolu bilmiyor diyor bırakmadım.
Tek de bildin yani.
Yakın zamanda
Müthiş bir adam.
Yakın zamanda bırak
Baktı.
bıraktı dedik ya.
dediniz ya o yüzden.
Yakın zamanda.
Baktı, kesin baktı bence.
Yok yok, yakın
Yo ben güveniyorum.
Ya Allah
zaman.
Ben güveniyorum.
Kur'an çarpsın, nimet çarpsın bakmadım.
Ben güveniyorum abi.
İlk bilen futbolu en az bilenimiz oldu.
Ben güveniyorum.
Gerçekten.
Adam bakmamıştır.
Ama ona kıyak geçtik canım. Yani Eden Hazard'ı bizim şu kediye sorsak o da bilir.
Evet. Bak şimdi.
Almanya ile İspanya kaldı herhalde sormadım.
Hayır.
Vallahi bize sorma kardeşim, not
İspanya mı?
Doğru.
alsaydın.
İspanya.
İspanya Ligi'nde oynuyorsun, evet.
İspanya Ligi'nde oynuyorum. Orta saha mıyım?
Hayır.
Forvet miyim?
Hayır. Bitti.
Tamam bitti.
Buyurun abi.
Orta saha, forvet, İspanya Ligi.
Şimdi 3 başat takım yani Real, Atletico ve Barcelona değil.
Değil dedik. Değil dedik, evet.
Ne var abi başka onun dışında?
Nasıl ne var? 20 tane takım var İspanya Ligi'nde ya.
Çok var oğlum.
Ya sen orta sıra takımın forvetini mi soruyorsun bana ya?
Sen
Sen bana 20 yıl önce futbolu bırakmış adam sordun ya.
bunu bilirsin ya.
Bu bilinecek bir şey bile.
Bu şey bir forvet değil yani.
Sen bana nobody kaleci mi soruyorsun?
Bu şey bir forvet değil yani öyle.
Bilecek şey yok.
Ya adını ilk defa duyacağım bir şey değil bu yani.
Değil değil.
Villarreal mi?
Hayır.
Türkiye Ligi'nde oynamış mı daha önce?
Oynadı.
Daha önce.
Evet. Son bir soru.
<laughs> Burada abi Türk dizisi mi çekiyoruz?
Son bir hakkım var abi.
Yarım saat bakışıyor benden. Böyle bakıyor.
Ha, bildim ben büyük ihtimalle. Cedric Bakambu.
Değil.
Hayır değil.
Değil.
Nasıl ya?
Ben İspanya Ligi'ndeydim.
Nasıl ne alaka? Real Betis'te oynamıyor mu şu an?
Şeydeydim.
Evet doğru. Aslında güzel tahmin de.
Güzel tahmin değil mi?
İspanya Ligi'ndeyim.
<laughs>
Orta saha değilim.
Sen Bakambu deyince hala Galatasaray'la mı sandın yoksa?
Stoper değilim. Sen de kanka.
Niye?
Abi ben şöyle bir tahminde bulunmak istiyorum. Kariyerim uzun mu sürdü?
Evet. Uzun.
Yani böyle 15-20 sene top oynadım mı? Ve hepsini Türkiye'de mi oynadım ben?
Tabii oynadım. Hayır.
Yurt dışında mı oynadım?
Yurt dışında oynadım.
Bir ara gittin geldin.
<laughs> Ya sus kızı. Sen onun dediklerine itibar etme.
Sen bir oyuncu bir hatırlıyor musun
Yok yok bana şey yapma.
Doğru ama.
bu adamı?
Sen Bakambu'nu biliyor musun?
Gitti geldi. Evet biliyorum.
Biliyorsun değil mi? İyi.
Oğlum gitti geldi lan o.
Bilmiyorum kanka, ben o kadarını hatırlamıyorum. Sen benden daha şeysindir bu konuda.
Hayır hayır. <laughs> Öyle bir şey yok.
<laughs> Ben de gittiğini hatırlamıyorum da.
Allah Allah.
Apiyat değil mi falan?
<laughs>
<laughs>
Yok neydi? Bir tane daha vardı ya.
Anelka.
Abi sen niye hep 2008'lerden
Aneka.
Ya gerçekten
geliyorsun ya?
Oğlum ben orada çok oynadım.
Apiye Anelka diyor ya.
Ben PES falan çok oynadım orada o yüzden.
Abi futbolu.
FM çok oynadım.
Ha, tamam, güzel bir soru buldum. Futbolu 2015'ten sonra mı bıraktım?
Evet.
Evet. Stoper miyim?
Hayır.
Hayır.
Kanat mıyım?
Değil.
Uf tavuk kanat.
Kaleci miyim?
Hayır.
Değil.
Buyurun.
Bitti. Abi neyim? Bek miyim anasını satayım? Bir bek kaldı lan.
Evet.
Bravo.
Bek de
Ben yazdım
Ben
Allah Allah.
kardeşim.
tahminde bulunmak istiyorum.
Buyurun.
Aha.
Ne yazmışımdır?
Roberto Soldado.
Hayır.
İspanya Ligi
Arkadaş ya.
Ha.
dedik. Bek dedik.
Bekledik.
Tamam.
Roberto Soldado dedi hocamız, değil dedik. İkinci sorusu buyurun.
Değil. Aa güzel tahmin.
Philipp Lahm.
Güzel tahmin.
Abi İspanya Ligi'nde oynuyor şu an aktif.
Soldado da iyi ha.
Türkiye Ligi'nde de üç büyüklerde mi oynadı?
Soldado'yu ben de derdim ama.
Evet.
Oynadı mı lan? Ha oynadı doğru.
Hangi takımda?
Bildim.
Çok yaklaş. Öyle bir soru yok. <laughs>
Öyle bir soru yok tatlım o.
Hangi köy oldu?
Hangi takım? Kim lan bu?
<laughs>
Beşiktaş'ta mı oynadı?
Evet. Bitti.
Hadi.
Buyurun.
İyi en azından
Bildi o bildi.
Sen de hocam.
Ben dedim doğru.
nasıl bildi ya hala bilemedim ki.
Hadi Çağatan sen bil hadi.
Forvet dedi.
Kanka şöyle yap.
Ben bekim.
Ben kimim?
Sen beksin abi.
Allah kahretmesin ya.
İnşallah sağ bekimdir. <laughs>
Onu bir şey söyleyeyim, onu kendi bile bilmiyor olabilir. Topçum kendi bile bilmiyor olabilir.
He, o zaman iyi. Ben iki taraftan gideyim.
Hocam futbolu bırakan... Ben siyahi miyim?
Evet.
Evet, siyahisin.
Tamam onu bir netleştireyim kafamda da. Abi kim lan bu? Hatayspor'da oynadın mı?
Hayır.
Hayır.
Yok.
O kadar. Yani o Süper Lig'e çıktı da o bırakmıştı zaten.
Ha.
Son ikide artık ipuculara geçebilirsiniz.
Son soru o zaman. O zaman daha böyle uzun süredir ligde olan bir takım.
Bir takım var sormadın. Onu sorsan bileceksin zaten.
Tamam da niye ipucu veriyorsun?
Kim abi? Çaykur Rize'de oynadın mı?
Hayır.
Oynamadım.
Tamam geç.
3. Ben geldim. Bek olarak geldim. İspanya Ligi'ndeyim. Carvajal.
Hayır.
Hayır.
Alaba.
Hayır.
Hayır.
Fettah Can.
İspanya Ligi'ne yeni mi transfer oldun?
Evet.
Evet.
Tamam 3 dedim ben.
Buyurun.
Yakın zamanda yani 1-2 sene önce mi gitti?
Hayır.
Bir iki sene değil. Biraz daha geçmişte.
Siyahi mi?
Hayır.
Sergen Hocam vardı. Şöyle şeyde gittiğinde.
Evet.
Hayır. Konyaspor'da oynadın mı?
Hı hı.
Oynamadın mı? Okey.
İki takım var benim kafamda oynadığı zaten.
Benim de var.
Diğeri varsa bilmiyorum.
Oğlum kim kaldı zaten? Çoğunu saydık.
Benim de iki takım var.
Sen bir tanesini saymadın abi. Bir tanesini saymadın ya.
Üç büyükler dedik, Trabzon dedik, Konya dedik, Antalya dedik, Hatay dedik, Çaykur Rize dedik.
Hatay'ı bile saydın anasını satayım. O takımı saymadın ya.
Antep'te oynadın mı?
Hayır.
Son bir hakkım kaldı. Ankara Gücü'nde oynadın mı?
Hayır.
Tamam.
Barça yaptı mı? Bek transferi. Barcelona'da mı oynuyor?
Evet.
Evet.
Barcelona'da oynuyorum. Barcelona.
Dün maçım vardı.
Bek kimi aldı Barcelona?
Beni.
Fransa Ligi'nden mi geldi?
Hayır.
Hayır.
Bitti.
Bitmedi bir tane.
Almanya Ligi'nden mi geldi?
Evet.
Evet.
Tamam.
Sen de buyurun.
Tyler Boyd mu?
Ne alaka ya?
Kim sen mi? Ne alakası var abi?
Evet.
Hayır. <laughs> Tyler Boyd İspanya'ya mı gitti?
Ne bileyim aklıma o geldi şu an. Ya zor sormuşsunuz ya.
Vallahi zor değil ya.
Biraz zor ama.
Değil oğlum lan.
Hafif zor.
Ya bilemedim ya. Kaç? 2018'de mi şey oldu?
Olabilir.
2018'de mi İspanya'ya gitti diyorsun soruyorsun.
Evet.
2018'den sonra mı gitti lan?
Bazı şeye bakabilirsin.
Evet olabilir.
Ben bakayım ona. Galiba sonra gitti ama dur bir dakika bakacağım.
Doğru doğru.
Aynen 2018-2019 sezonunda ayrıldı Beşiktaş'tan.
Oluyor Ama onlar çok yardım ediyor birbirlerine sonra.
Tam dur bir dakika soruyu sormuşsun gibi yapıyorum. 18-19 sezonunda ayrıldı Beşiktaş'tan.
2018-19'da ayrıldı.
Evet. Bir hakkın daha var galiba.
Evet. İki hakkım var daha. İki kere sordum.
Hadi ikinize de yardım edeceğiz hadi.
Ben de
Bence de yardım edelim.
Sana sağ ol, bildik sandım ben.
yardım istiyorum abi. Ben oyundayım hala ya.
Sana da yardım ederim.
Tamam, sana da yardım edelim. Yardım edeceğiz.
Abi bu adama yardım edebileceğim bir şey yok. Bu adam İspanya'da aktif oynuyor.
İspanya, evet.
Forvet. Beşiktaş'tan yolu geçti.
Geçti.
2018-2019'da Beşiktaş'tan ayrıldı.
Sakallı.
Sakallı bir adam ha aynen.
Ha, sakallı diyeyim. Solda da sakalsız olur. Çirkin bir adamdı. Göreceğim.
Sakallı mı?
Sakallı, sen esmer.
Hatta bir Avrupa maçında 90 artıda gol atıp Beşiktaş'ı şey yaptı. Tur geçirtti.
Ha. <laughs> Tamam, bildim sanki. <laughs> Hugo Almeida.
Söyle.
<laughs> Tamam.
Vay Almeda, vay Almeda.
Son hakkım. Son hakkım var değil mi?
Ver.
Alvaro Negredo.
Aynen.
Ha?
Oh be. Allah'ım şükürler olsun.
Hocam ya.
Ya Hugo Almeida nereden aklına geliyor?
Hocam ya. Harbi abi her şey aklına geldi çocuk.
Adam bıraktı, futbol oynamıyor adam ya.
Geçmişini sor biraz.
Yolun.
Bu adamın geçmişi
Geçmişini sor.
İngiltere Ligi'nden geçti.
de
Ya Faruk sen niye söylüyorsun ya?
Oğlum vallahi bilmez.
abi
Oğlum.
Sen bildiğin için öyle geliyor.
ya böyle olmaz ki ya. Ben oynamıyorum ya.
Nerede bıraktım söyle.
Şeyde de oynadı. Başakşehir'de.
Şey.
Evet.
<laughs> Ay daha da bir şey söyleyemeyiz.
Söyleyemezsen isim soy isim isteyeceğim. İsim soy isim.
Daha da bir şey söyleyemeyiz. Daha da
Oğlum adamın adı neydi? <laughs> Dembaba.
Ben ne?
Dembaba.
Onun kabilede.
geç. Geç geçti bitti.
Yok yok biliyorum canım.
Geçti.
Yok, o değil olmaz.
Hakkı bitti.
Beşiktaş oynadı çünkü sıra sende.
Tamam.
Aklıma gelmedi lan herifin adı.
Barcelona'da oynuyor.
Bek oynuyor aynen.
Bek oyun.
Ve hatta şu ipucuyu da daha önceden vermiştim ben sana. Sol bek mi sağ bek mi kendi bile bilmiyor.
Ha, evet kendi de biliyor.
Cancelo.
Aynen.
Doğru.
Çaksana.
<laughs> Çıkar. Çak.
Abi yok benim aklıma gelmiyor bu ya.
Gelir gelir.
Bak Dembaba'nın kabileden.
E ile başlıyor, A ile A soyadı, E ismi.
Öyle.
Başakşehir'de oynadı.
Arsenal'de falan oynadı. Geç.
Geçmişi de var.
Oğlum yemin ediyorum aklıma gelmiyor.
Ya Ersin Düzenoğlu neydi o?
Ben söyleyeyim mi? Söyleyeyim mi?
Söyle.
Togolu.
Adebayor.
Adebayor.
Emmanuel Adebayor.
Oğlum vallahi gelmedi aklıma ya.